Herkese yeniden merhabalar sevgili dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Bugün sizlere güzel bir ritüel yapacağım. Pişmanlık ritüeli yapacağım arkadaşlar. Karşıdaki kişinin, aklınızdaki kişinin, onun pişman olmasını sağlayacağım. Peki bunu nasıl yapacaksınız derseniz 24 saat içerisinde etkili geri döndürme ritüelimi sizinle paylaşacağım. Derin uğraşlar sonucunda güzel bir konuya vardım. Güzel bir ritüel yaparsak evet tutabilir ve o kişi çok pişman olabilir diye düşündüm. 24 saat içerisinde geri dönmesini istemez misiniz? Ben olsam isterim. Siz de istersiniz tabii ki. Fakat bu geri dönme ile bu geri dönmenin arasında çok büyük fark olacak. Çünkü bu sefer öyle bir pişman olacak ki pişmanlıktan kapınızda kul köle olacak. Hani bazılarınız geliyor özel olarak baktırdığında işte pişmanlıktan kapımda yatsın, özürler dilesin dediğiniz noktada aynen bu ritüel hemen araya giriyor. Evet arkadaşlar, abone olmanız yeterlidir. Yani beni desteklemeniz gerçekten benim için çok önemli. Ben sizleri çok seviyorum ve destekleriniz de bana çok iyi geliyor. Motivasyon oluyorum daha doğrusu ve daha güzel ritüeller ve fallar çekmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağımız şey nedir? Kalem kağıdımızı alacağız elimize güzel bir şekilde. Çizgili çizgisiz fark etmez, kalem rengi fark etmez. Sadece şurası önemli arkadaşlar. Şurası çok önemli. Düşüneceksiniz, kendinizi motive edeceksiniz, enerjilerinizi yükselteceksiniz ve işe başlayacaksınız. Yani at gözlükleriyle bakacaksınız bu olaya. Ritüelde odaklanma çok önemlidir. Yapamıyorum diyorsanız da bireysele gelebilirsiniz. Ben size yardımcı olabilirim. Dediğim gibi zil bildirimlerini açın lütfen. Videomu beğenin ve abone olursanız çok sevinirim. Tutan arkadaşlarım da yorumlarda belirtirse ayrıca mutlu olacağım. Şimdi ben kamerayı izninizle aşağıya doğru indireceğim ve kağıdımı net bir şekilde size göstermem gerekiyor. Yavaş yavaş yapacağız ve benimle birlikte de yapabilirsiniz. Özellikle saat akşam 8'de yaparsanız tutma olasılığı %100 diyelim. Evet, indiriyorum. Böyle güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi güzel bir şekilde odaklandım ve geçtim ritüelimin başına. O kişinin gözlerini hayal ediyorum. O kişinin gözlerini hayal ediyorum ve çizmeye başlıyorum. Öncelikle çöp bebek çizeceğim arkadaşlar. Çöp bebek çizeceğim. Sol taraftaki her zaman için o. Güzel bir bebek çiziyorum.
Bu bebek pişman olacak. Bunun görevi pişman olmak. Bu taraftaki de sizsiniz. Sizin bilgileriniz. Şöyle göstereyim, döndüreyim. Bu pişman olacak olan kişi, bu da siz. Sol taraftaki aklınızdaki kişi, sağ taraftaki kendiniz. Kendi benliğiniz. Hiçbir zaman unutmayın lütfen. Şimdi buraya onun adı, kendi adınız. İlk önce isimleri yazın arkadaşlar. Bakalım nasıl nasıl bir pişmanlık gelecek. Tam ortaya arkadaşlar, şuraya, şu orta kısma ise mucize rakamları yazdık. Buraya pişman oluyorsun. Pişman oluyorsun. Her zaman diyorum ya, o kedi buraya gelecek. Bunu şöyle söyleyeyim, kendime verdiğim sözümü her zaman için tutarım. Onu pişman edeceğim. Evet. Pişman oluyorsun. Onun adının tarafına yazdım. Şuraya da pişman oldu. Olumlama yapıyoruz. İnşallah çok pişman olur olması gerekenler. Pişman oldu. Pişman oldu. Evet, şimdi pişman ettik mi biz bu insanı? Biraz biraz pişman olmaya başladı. Şimdi o kişiyi tamamen pişman etmek için ise onun aklını kendi aklımıza geçiriyoruz. Düşünce gücü de çok önemlidir arkadaşlar. Buraya 3 tane ok çizdik. Kalp çakrası, kalp, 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 kalp. Burada. Kalbindeyim.
Kalbimdesin. Evet. Şuraya da anne isimleriniz. Onun adı ve anne adı. Slash çekerek yapabilirsiniz böyle araya. Kendi adınız ve anne adınız. Şöyle göstereyim. Çok basit. Hiçbir şey yok. En üstte de aklındayım yazacağız. Aklındayım. Evet. Bu bu kadar. Şimdi bunu güzel bir şekilde katlıyorum. Katlıyorum. Şimdi 1, 2. 2 tane katladınız ya. Hemen buraya saat ve tarihi yazıyorsunuz. Saat, tarih. Evrene bir teşekkür borçluyuz. Onu tekrar bana verdiğin için teşekkür ederim. Ya da onu pişman ettiğin için teşekkür ederim yazıyoruz. Bunu da şu şekilde kapatıyoruz. Bu ritüelimiz burada bitiyor. Böyle kapattık. Sadece şuraya sadece sevgiliyiz. Çok pişman oldu. Hemen kılıfımın arkasına koydum. Kılıfımın arkasına koydum. Telefonu da koydum. Kimse görmedi. Şöyle bir döndüreyim. Evet. Şimdi güzel bir şekilde kılıfımızın arkasına koyacağız arkadaşlar onu. Hiç kimse görmeyecek. Hiç kimse söylemeyeceksiniz. Sadece siz, o kadar. Başka hiç kimse bilmeyecek bunu. Daha sonra 24 saat bekleteceğiz arkadaşlar. 24 saat sonunda bu kağıdı tutsa da tutmasa da yakın. Küllerini de balkondan dışarıya üfleyin gitsin. Görün bakın ne kadar pişman olacak o burnu Kaf Dağı'nda olan ex partner. İnatçı, gururlu olan ex partner ve bir daha kesinlikle geri dönüş yapmam diyen ex partner. Nasıl geri dönüşünü yapacak? İzleyin ve görün demiştiniz dersiniz. Evet, umarım ki ritüeller Hepinizin işine yarıyordur arkadaşlar. Çoğu yorumları okuyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Çok güzel destekleriniz var. Sizleri çok seviyorum gerçekten. Diyeceklerim bu kadar. Yapamazsanız bireysele gelebilirsiniz arkadaşlar. Ben yardımcı olmaya çalışacağım size. Yani eğer ki meditasyon yapmakta sıkıntı çekerseniz, net bir şekilde odaklanamazsanız gelebilirsiniz. Yardımcı olurum. Hiçbir sıkıntı yok. Yani beni de kendi ailenizden bir kişi olarak görebilirsiniz. Evet, diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın sevgilerimle arkadaşlar.